Yıl bin dokuz yüz on beş. Gelibolu dolaylarında bir Türk askeri, düşmanla aralarında geçen sıcak ve uzun çatışmalardan sonra çevreyi dolaşırken yerde yaralı bir halde yatmakta olan düşman askerine rastlar. Çok kan kaybetmiştir. Elini göğsüne doğru götürür ve bakar ki hala yaşıyor. Türk askerinin aklına evinde bekleyen hanımı ve çocukları gelir. Gözleri nemlenir. Yerde yatan bu düşman askerinin de evinde kendisini bekleyen çoluk çocuğunun olduğunu, bir eşinin olduğunu düşünür bir an. Sırt çantasından çıkardığı bir sargı beziyle hemen yarasını sarar. Susamış olduğunu varsayarak ona su verir. Biraz sonra bakar ki yaralı düşman askeri kendine geliyor. Düşman askeri yarı baygın bir halde yanına düşmüş olan tüfeğine sarılıp ateş edecek olur. Fakat Türk askeri bunu hemen fark eder ve düşman askerinin bacaklarına doğru bir el ateş eder. Kıvranmaya başlar tekrar. Düşman askeri sorar. Yaramı sardığın halde niçin tekrar ateş ediyorsun? Türk askeri cevap verir. Edeceğim tabii. Düşman olduğun için. Türk askeri tekrar çantasından bir sargı bezi daha çıkararak bacaklarında açılan yarayı sarmaya girişir. Düşman askeri tekrar sorar. Peki ateş ettiğin halde niçin tekrar yaramı sarıyorsun? Türk askeri gayet kendinden emin ve gururlu bir şekilde yanıt verir. Saracağım tabii. İnsan olduğun için. Düşman askeri Türk askerinin bu onurlu davranışından o kadar çok etkilenmiştir ki iyileşip ayağa kalktıktan sonra hayatını kurtaran o Türk askeriyle beraber aynı cephede Türk ordusunun yanında diğer düşman birliklerine karşı savaşır. Onlar şimdi Çanakkale'de yatmakta olan mezarları meçhul şehitlerden sadece ikisi. Vatan uğruna canını feda eden tüm şehitlerimizi saygıyla anıyoruz.